Arkadaşlar okulun size verdiği 9. sınıf biyoloji nitelik kitabından soru çözeceğiz yine. Sayfa 148'deki soruyu çözeceğim. Bir geride doğru yanlış boşluk doldurma soruları var. Onu canlılar alemini komple bitirdiğimde çözeceğim. İşte daha biliyorsunuz hayvanlar alemi var. Omurgasızların yarısına geldik. Omurgalılar var. Bir de virüsler var. Onları işledikten sonra çözeceğiz. Çünkü orada genel sorular var. Atlamayalım diye direkt çözelim. Hem tekrar olur, ileride çözeriz. Şimdi biz protista, mantar ve bitki alemini işlediğimiz için şu üç ünitelik testimizi çözelim. Arkasından bir tane de geçmiş konulardan organellerle ilgili test çözeceğim. Sonra da size bir tane test ödev vereceğim yine bu kitaptan. Bana ödevlerinizi de gün içerisinde atarsınız. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi protista alemi içinde yer alan canlıların ortak özelliği değil, ortak özelliğidir demiş. Sillerle hareket etmeye baktığım zaman bu sadece kimde var arkadaşlar? Paramesyumda var. Paramesyum neydi? Silliydi. O zaman tüm canlılar için ortak değil, protistalar için. Parazit beslenme demiş. Bu da bazı cıvık mantar türlerinde vardı. O zaman bu da ortak değil. Çünkü protista aleminin içinde kim var? Mesela silliler vardı, değil mi? Kamçılılar vardı. Kök ayaklılar vardı. Ondan sonra başka ne vardı? Şuraya yazalım. Algler vardı. Değil mi? Sporlular vardı. Cıvık mantarlar vardı. Biz bunları da 6 sınıfa ayırmıştık. Bu şekilde. O zaman parazit beslenmeyi de alamam. Koloni halinde yaşama, bu da hepsinin genel özelliği değil. Mesela amip koloni halinde yaşamazken öglena yaşayabilir. Kendi besini üretebilme, bu öglenada ve alglerde vardı biliyorsunuz ki. Öglenada stigma dediğimiz bir açıklık vardı ışığı algılayan. Işığı algıladığında fotosentezle kendi besini üretirken ışık olmadığı durumlarda hazır besleniyordu. Alg dediğimiz şey neydi? Su yosunu. Bir de bu ne de vardı? Alglerde vardı. Algler zaten kendi besini kendi üretiyordu ama diğerlerinde böyle bir özellik yok. Ökaryot hücre yapısına sahip olma demiş. Evet, tüm protist alemindeki canlılar ökaryottu. Zaten biz bakteri ve arkebakterinin haricindeki protista, mantar, bitki, hayvan olan alemleri ökaryot olduğunu söylemiştik. Şimdi ikinci soruya bakalım. Protistler ile arkeleri birbirinden kesin olarak ayıran özellik aşağıdakilerden hangisidir? Arke nedir? Prokaryot. Protist nedir? Ökaryot. Bakalım. Ribozomda protein sentezleme. İkisinin de ribozom organeli var ve ikisi de protein sentezler. Ayırt edemem. Bir hücreli olma demiş. Şimdi arke bir hücreli ancak protistlerde bir hücreli ökaryot da olabilir. Çok hücreli ökaryot da olabilir. Söylemiştik bunu. Bu da olmaz. Solunumla enerji üretmek, bu zaten canlıların ortak özelliği. Yine ayıramıyorum. İkisinde de var. DNA ve RNA bulundurma demiş. Yine ikisinde de var. Bunlar kalıtım materyalleri çünkü hatta birinde halkasaldı, birinde doğrusaldı. Çekirdek zarı bulundurma demiş. Çekirdek ve çekirdek zarı ve zarlı organeller kimde vardı arkadaşlar? Ökaryotlarda vardı. Prokaryotlarda sadece ribozom vardı ve zarlı organel ve çekirdek yoktu. O zaman çekirdek ve zarlı organeli bulunduruyorsa bu protisttir. Bulundurmuyor olsaydı arke bakteri ya da bakteri olurdu.
Üçüncü soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi diğer dördünden farklı bir alem içinde incelenir demiş. Plazmodium sporla üremeye giriyor. Bu kim? Protista alemi. Paramecium az önce söyledik. Bu kim? Protista alemi. Öglena az önce söyledik. Bu kim? Protista alemi. Amip az önce söylemiştik yine protista alemi. Ama bize şurada bakteri mi gördüm ben? Bu bakteri nedir arkadaşlar? Prokaryottur. Ve hangi alemde yer alıyor? Bakteriler aleminde yer alıyor. O zaman hangisinin alemi farklıymış? Bakterilerin. Hangisi mantarlar yani diğer ismiyle fungiler alemindeki bir türün özelliği olamaz demiş. Şimdi bakalım, parazit beslenme demiş. Evet, bazı mantarlar parazit besleniyor. Glikojen depolama, evet bunlar fazla glikozu ne olarak depo ediyorlardı? Glikojen olarak depo ediyorlardı. Hatta bu sadece mantar değil, bakteri ve hayvanlarda da göreceğiz biz bunu. Sporlu üreme demiş. Evet, sporlu üreme de mantarların bir özelliği. Hiflere sahip olma, evet hif ve misel vardı hatırlıyorsanız, ortama tutunmayı sağlıyordu. Klorofil sentezleme. Arkadaşlar bir canlı klorofil sentezliyorsa üreticidir. Yani bunun diğer ismi neydi bizim en çok kullandığımız? Üretici değil, ototrofu kullanıyorduk. Ototrof olan canlıda klorofil vardır. Ancak mantarlar, hatta demiştik bitkilere benzetmeyin, hiç alakası bile yok. Bitkiler ototroftur, mantarlar heterotroftur. O zaman mantarlarda klorofilin ne işi var? Aşağıda bazı canlı grupları verilmiştir. Hangilerinin kesinlikle ototrof üyesi yoktur diyor. Yine bir kesinlik sorusu ve ototrof üyesi yani üretici değildir diyor. Bakalım şimdi. Damarsız, tohumsuz bitkiler demiş değil mi bize? Şimdi damarsız, tohumsuz bitkilere baktığımızda burada ne var? Eğrelti otu var. Karayosunu var. Pardon. Eğrelti otunu alamıyoruz. Niye? Eğrelti otu damarlı, tohumsuz. Karayosunu var. Karayosunu ne yapıyor? Üreticidir. Niye? Bitkiler aleminde zaten. O zaman bir olmadı. Yoktur'u soruyor bana. Bir eliyorum. Protist alemindeki canlılar öglene var. Değil mi? Kendi besinini kendi üreten alg var. Az önce söylemiştik. O zaman 2'yi de alamıyorum. Mantarlara baktığım zaman az önce söyledik, mantarlarda klorofil yoktu ve bu nedenle neydi? Üretici değillerdi. O zaman mantarların kesinlikle ototrof üyesi yok. 3 cevabım da olacak. Damarlı tohumsuz bitkilere baktığımızda buraya eğrelti otunu yazacağım. Eğrelti otu da bir bitki değil mi zaten? O zaman nedir? Bu da ototrof üyesi vardır. Tohumlu bitki. Bu da bitki değil mi zaten? Çamdır, işte ladindir, değil mi? Güldür, ayva, armut gibi gibi. O zaman cevabım nedir? Yalnız 3 mantar. Hayvanlar olsaydı şıklarda hayvanları da alırdık.
Şimdi 6. soruya bakalım. Aşağıda bazı canlıların özellikleri verilmiştir demiş. Tümüne sahip olan canlıların toplandığı grup. Çürükçül beslenme, sporlu üreme. Şurada bir püf nokta var. Hif bulundurma demiş. Hif ve misel kimde vardı? Az önceki sorumuzu hatırlayın. Mantarlar, fungilerden bahsediyorum. O zaman bu kimlerin bulunduğu alemdir? Mantarların. Su yosunlarında yani alglerde hangileri bulunmaz demiş. Şimdi baktığımız zaman kök yoktur. Su yosunu bildiğimiz su yosunu, yaprak yoktur. Damar yoktur. Çiçek yoktur. Hiçbiri yoktur arkadaşlar. Farklı alemlerde bulunan canlı örnekleri verilmiş. Genetik madde sitoplazmadan bir zarla ayrılmamıştır demiş. Şimdi bakalım. Karayosunları bir bitki türüdür. Ayrılmıştır. Niye? Ökaryottur. Çünkü arkadaşlar biz burada prokaryotu arayacağız. Cıvık mantar ökaryottur. Ayrılmıştır. O zaman 1 ve 2'yi eleyelim. Metanojenik arke. Arke bakteri nedir? Prokaryottur. Ve zarı yok zaten bunun. Zarlı organeli ve çekirdeği yok. O zaman cevaplarım da 3 olacak. Bakteri nedir? Prokaryottur. Yine zarlı organeli ve çekirdeği yok. O zaman bu da cevaplarımda olacak. Yassı solucan nedir? Ökaryottur. O zaman cevabım nedir? 3, 4'tür arkadaşlar. Hangisi tüm bitkiler için ortaktır demiş. Bakalım şimdi. Tohum oluşturma. Hayır, tohumsuz bitkiler de vardı. İletim demetlerine sahip olma. İletim demeti olmayanlar da vardı. Damarsız, tohumsuz değil mi? Karayosunu. Selülozdan oluşmuş hücre çeperine sahip olma demiş. Evet, tüm bitkilerde hücre duvarı bulunuyordu ya da hücre çeperi ne yapılıydı? Selüloz yapılıydı. Gerçek kök, gövde ve yaprak bulundurma. Hayır, damarsız tohumsuzlarda yoktu. Üreme organı olan çiçeklere sahip olma demiş. Yine bu da kimde var? Kapalı tohumlularda vardı. Evet, 10. soruyla devam ediyorum. Damarlı bitkilerde özelliklerinden hangileri görülür demiş değil mi? Şimdi baktığımız zaman gençler, kök vardır damarlı bitkilerde, adı üstünde iletim demeti var. Tohum yoktu. Tohumlu bitkileri biz açık tohumlu ya da kapalı tohumlu diye ayırmıştık. Damarlı damarsızı tohumsuzlarda ayırmıştık. Çiçek dediğimiz yapı, çiçek dediğimiz yapı da yoktur. Değil mi? Zaten bunlar ne? Damarlı dediğim ne? Damarlı tohumsuz ve damarsız tohumsuzdan bahsetmiştik. Tohumsuz ne demekti zaten? Çiçeksiz demekti değil mi? Tohumsuz bitki ise bu zaten. Çiçek ne arasın? Yaprak vardır. O zaman cevabım nedir? 1, 4. Şimdi 11. soruya bakarsak bitkilerde gözlenen hangileri tüm tohumsuz bitkilerde ortaktır? İki tane tohumsuz bitkimiz var. Biri damarsız, biri de damarlı. Hatırlayalım, damarlıda iletim demeti varken damarsızda iletim demeti yoktu. Bunda iletim demeti, yani madde iletimi iletim demeti olmadığı için difüzyonla gerçekleşiyordu. Bunda iletim demeti olduğu için bu iletim demetleriyle gerçekleşiyordu. Şimdi bakalım, ototrof olma, yani ototrof neydi? Üretici olmaktan bahsediyordu bize. Doğru, bitki ise ototroftur. Tüm tohum, hatta bütün bitkilerde ortaktır bu olay.
Meyve oluşturma demiş. Arkadaşlar biz bunlarda herhangi bir meyve oluşturmadan bahsetmedik. İkisi için de ortak değil. İletim demetleri bulundurma. Bu tohumsuz bitkilerde iletim demeti yoktu. Tohumlu bitkiler damarsız tohumsuzlarda vardı. O zaman ne yapacağız? Üçü de alamayacağız. Döl almaşı ile üreme. Döl almaşı nedir arkadaşlar? Metagenezdir. Yani eşeyli üremeyi eşeysiz üremenin takip etmesi. Eşeyli üremeyi eşeysiz üremenin takip etmesi. Ve bu arkadaşlar tüm bitkilerde vardır. Yani bu durumda tüm tohumsuz bitkilerde de vardır. Cevabım nedir? 1, 4. Şimdi 12. soruyla devam ediyorum. Bitkilere ait özellikler verilmiş. Tek çenekli ve çift çenekli. Yani neydi bu? Monokotil ve dikotil demiş değil mi? Şimdi monokotile baktığım zaman benim aklıma ne geliyor? Buğday geliyor değil mi? Pırasa geliyor. O zaman nasıl kökü var? Saçak. Dikotile baktığımda kazık. O zaman hemen eleyelim. Saçak kök diyorsa kimdir? Monokotil. O zaman monokotilin olduğu yere ne diyeceğiz? Tek çenekli diyeceğiz değil mi? O zaman bir bu tarafta olacak. Hemen eledik. Şu üç şık gitti. Ağası yapraklı, ağası damarlı yaprak demiş arkadaşlar. Bu kimdeydi? Asma demiştik. Çift çenekli. Yani dikotilden bahsediyorum. O zaman 2 de bu tarafta olacak. Cevabım çıktı ama devam edelim. İletim demeti bulundurma demiş. İkisinde de olacak arkadaşlar. İkisi de iletim demetlerine sahiptir. Tohum oluşturma demiş. Yine ikisi de tohum oluşturacak. Bizim için şu belirleyici noktaydı. Bitkilerin sınıflandırılmasında hangileri göz önüne alınır demiş. Tohumdaki çenek sayısı evet tek çenekli çift çenekli. Tohumun varlığı evet tohumlu tohumsuz. İletim elemanlarının varlığı evet iletim demeti var iletim demeti yok. Tohumlu tohumsuz yine damarlı damarsız. Cevabım nedir? Hepsi. Eğrelti otları nedir? Damarlı tohumsuzdur. Önce onu bilelim. Çiçeği yok ama iletim demeti var. Hangileri karayosunlarında görülmez? Karayosunları neydi? Damarsız, tohumsuz. Çiçeği de yok, iletim demeti de yok. Şimdi madde iletimin damarlarla yapmak demiş. Eğrelti otunda damar vardı ancak karayosununda damar yoktu. O zaman bunu alacağım. Döl almaşıyla çoğalmak hayır, bu bitkilerde tohum damarda da damarsızda da ortaktı. Hücrelerinde kloroplast taşımak. Kloroplast neydi? Çift zarlı bir organeldi ve bitkilerde vardı. Bunlar da bitki değil mi? O zaman bunu da alamam. Cevabım nedir? Yalnız 1. Şimdi iki tane menekşe bitkisi için hangileri doğrudur diyor. Neydi arkadaşlar? İlk ismi cins, ikinci ismi tanımlayıcı addı. Yani bunların ikisi neyi temsil ediyordu bize? Türü temsil ediyordu. Yani burada iki tane tür, Bir tane ne vardı? Cins vardı. Hatırlayalım sınıflandırma konusundan. Hangileri doğrudur demiş değil mi? Aynı cinsin farklı türleridir demiş. Evet, aynı cinsin farklı türleri. O zaman birinci şıkkım doğru. Aynı familya ve aynı cinstendir demiş. Bir kere bunlar aynı cinsten ama aynı familyadan değil. O yüzden ne yapıyorum? Ha, özür diliyorum. Şöyle hatırlayalım. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı 8 şut attı demiştik değil mi? Bunların biz cinsleri aynıysa o zaman nedir? Familyaları da aynıdır. O zaman bu da doğru. Aynı sınıfın farklı takımlarındandır demiş. Hayır, bunların sınıfına dair hiçbir şey bilmiyorum. Türleri farklı bir kere zaten. Aynı takımın farklı familyalarındandır demiş. Bu da yanlış. O zaman cevabım nedir? 1 ve 2. Çünkü ben sadece cins ve türünü biliyorum bunların. O zaman nedir? Familyası da aynıdır. Üst grup aynı olacak çünkü. Yeryüzündeki temsil edildiği tür çeşidi hangisinde azdan çoğa doğru verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar azdan çoğayı soruyor bana. Kloroplastlı dediğimde tüm bitkiler kapsamıyor mu bunu? Hatta ve hatta algler de bunun içine girer. Doğru mu? Yani hem bitkiler alemini hem protistalardan bir kısmını alıyorum. Doğru mu? Damarlı dediğimde damarlı tohumlu bitkilerde kimler vardı? Kapalı tohumlu da kimler vardı? Şimdi kapalı tohumlu damarlı. Tür çeşidi sayısı azdan çoğa doğru. Şimdi arkadaşlar bir kere en fazla kloroplastlı bitkiler mi? Kloroplastlı mı olacak? Çünkü tüm bitkilerde var. O zaman 1 en sonda olacak. Cevabım çıktı zaten. Edirne'dir. Azdan çoğa doğru. Kapalı tohumluya baktığımda damarlıya göre daha azdır. Damarlı dediğimde çünkü hem kapalılar var hem de açık tohumlular var. Hatta hem de monokotil ve dikotiller de var. 4 tane grup var içerisinde değil mi? Cevabım nedir o zaman? Edirne'dir. Evet arkadaşlar, şimdi geçmişten de bir soru çözelim. Organellerden de bir test çözelim. Bundan sonraki testi yani sayfa 86'yı size ödev olarak veriyorum. Çözümlü test zaten. Toplasanız 10 soru var. Bana çözüp atarsınız gün içerisinde. Bir hücrenin bitki hücresi olup olmadığı hangilerine bakılarak anlaşılmaz demiş. Bitkilerde ne vardı bir kere? Kloroplast dediğimiz yapı vardı değil mi? Kloroplast içerisinde klorofili. Ribozom tüm canlılarda ortaktı. O zaman anlayamam. Bir cevabım da olacak. Hücre çeperi kimde var? Mantarda var. Bakteride var. Ve kimde var? Bitkide var. O zaman yine bitki hücresi olup olmadığını anlayamam. Bu da olmaz. 2 de olacak cevabımda. Plastitine bakarsam evet, bunun plastiti varsa bu nedir? Bitkidir. Çünkü plastit dediğim ne? Kloroplast, kromoplast ve lökoplasttan bahsediyorum. Bu nedir arkadaşlar? Kesinlikle bitkidir. Mitokondriye baktığım zaman mitokondri organeliyle de anlayamam. O zaman cevap nedir? 1, 2, 4, öyle bir şık yok. Şuraya ben yazıyorum. 1, 2 ve 4.
Bitki hücrelerinde plastitler çevre etkisiyle çeşitli değişikliklere uyguluyor. Hangi plastitlerin oynadığı değişiklikler hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar hatırlayalım. Ne yapıyordu? Lökoplast nişasta depoluyordu. Glikozu, fazla glikozu nişasta olarak depoluyordu. Renksizdi. Kloroplast fotosentezin gerçekleştiği yapıydı. Yeşildi. Kromoplast da işte domatesin kırmızı olmasını, işte limonun sarı olmasını, portakalın turuncu olmasını sağlıyordu. Şimdi bakalım. Işıklı ortamda lökoplast kloroplasta dönüşür demiş. Evet doğru. Işıklı ortamda kloroplast kromoplasta dönüşür. Evet, plastitler ışıklı ortamda birbirlerine dönüşebiliyordu. Lökoplast zaten renksiz miydi? O zaman karanlıkta da kloroplast lökoplasta dönüşebilir. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bir bitki hücresinde karbonhidrat sentezleyen ve karbonhidrat depolayan. Karbonhidrat sentezliyorsa bu ne yapıyordur? Fotosentez yapıyordur değil mi? O zaman fotosentez yapıyorsa ne olacak burası? Kloroplast olacak. Bitki hücresinden bahsediyor bana. Ve karbonhidrat depolayan az önce söylemiştik renksizdi. Fazla glikozu nişasta olarak depoluyordu. Nişasta da bir karbonhidrattı. Nerede depolayacak? Lökoplast bitkinin kökünde. Aşağıda verilenlerden hangisi gelişmiş bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak bulunur? Glikojen hayvan, mantar ve bakterideki depo şekliydi. Büyük koful, küçük kofullu olan bitkiler de var. Bitki ve hayvanda ortağı soruyor bana. Lizozom. Lizozoma baktığım zaman bu sadece hayvanda var. Golgi, sentriol. Sentriol sadece hayvanda var. Golgi hem hayvan hem bitkide var. Şöyle yazalım. Hayvan, bitki, hayvan, hayvan, hayvan ve bitki. Zaten bana ortağı sormuştu. Bitki ve hayvan hücrelerinde kendini eşleyebilen organel aşağıdakilerden hangisidir? O zaman kendini eşleyebilen organel istiyorsa benden bu nedir? Çift zarlı olan bir organel olmak zorunda. Mitokondri ve kloroplast arkadaşlar ikisi de olur. İki şıklı bir sorumuz daha. Bir bitkinin tüm canlı hücrelerinde hangileri bulunur demiş değil mi? Bir bitkinin tüm canlı hücrelerinde. Merkezi koful kökte de bulunabilir. Almıyoruz. Ribozom evet tüm canlı hücrelerde bulunur. Kromoplast yine kökte var. Cevabım nedir? Yalnız 2. Kloroplast taşıyan bir hücrede aşağıdaki organik moleküllerden hangisi bulunması beklenemez demiş. O glikojendir. Diğer şıklara bakmıyorum bile. Niye glikojen? Çünkü hayvan, mantar ve bakterideki depo şekliydi. Bitkide glikojen olmaz. Bitkide nişasta olur, selüloz olur. 8. soruya bakarsak sitoplazmasında fazla sayıda lizozom taşıyan bir hücre hangilerini gerçekleştiremez demiş. Lizozom ne yapıyordu? Hücre içi sindirim yapıyordu. Değil mi?
O zaman bu nedir arkadaşlar? Hidroliz yani yıkım olayını gerçekleştirir. Dehidrasyon yani yapım olayını da gerçekleştirir. Fotosentez. Fotosentezin olması için neye ihtiyacım var? Kloroplasta ihtiyacım var. Olmaz. Mitoz bölünme olur. Yenilenme. Cevabım nedir? Yalnız 3. Hücre çekirdeğindeki çekirdekçikte sentezlenen maddeler hangisinin yapısına katılır demiş. Yani çekirdeğin kullanılacağı bir yapıyı istiyorum. Bu nedir? Ribozomdur. Niye? Ribozomun görevi nedir? Protein sentezlemektir. Protein sentezlenirken bir yerden emir almak gerekiyor ki o koda göre sentezleyelim. Bu emri de kim verecek? Çekirdek verecek. 10. soruyla devam ediyorum. Ortamın asitleşmesine neden olur diyor. Şimdi ribozom ne yapar arkadaşlar? Protein sentezler değil mi? Şimdi proteini sentezlediğimiz zaman n tane amino asit formülümüz buydu. Protein artı N-1 sudan bahsediyorum. Okun sol tarafındakiler azalıyordu, sağ tarafındakiler artıyordu. Ben ortamdaki amino asitleri mi kullanıyorum? O zaman ortamın pH'i ne oldu? Arttı. Yani asitleşmiyor artık, bazikleşiyor. O zaman 1'i alamam, 1'i eliyorum. Mitokondri ne yapar? Solunum yapar. Solunumun genel denklemini de şuraya yazayım. Besin artı oksijen fotosentezin tam tersiydi. Karbondioksit artı su. Okun solundakiler azalırken sağındakiler artıyordu. Karbondioksit mi açığa çıkarttım? Yani ortamı asitleştirdim mi? Evet. O zaman iki cevabım da olacak. Kloroplasta baktığım zaman kloroplasta ne yapıyor? Fotosentez yapıyor. Bunun tam tersi de fotosentez değil miydi? Karbondioksit artı su, besin artı oksijen. Okun solundakiler azalırken sağındakiler artıyordu. Yine ortamındaki asitleri mi kullanıyorum? O zaman ne olacak? Ortam bazikleşecek. Cevap nedir? Yalnız 2. 11. soruyla devam ediyorum. Bitki hücrelerinde kofullar hangilerini gerçekleştirebilir demiş. Sindirimini sağlama demiş. Evet, sindirim kofulu vardır. Kasılıp gevşeyerek fazla suyu dışarı atma demiş. Arkadaşlar bu kimin göreviydi? Vurgan koful demiştik hatta. Kontraktil kofulun göreviydi. Ancak kontraktil koful bitkide yok. Bu tatlı sularda yaşayan hayvanlarda vardı. O yüzden 2'yi alamıyorum. 2'yi hemen eleyelim. Bazı atıkları depo etme demiş. Evet, depo kofulu da vardı. O zaman cevabım nedir? 1 ve 3. 12. soruya bakalım şimdi. Protein oranım azalmış, amino asit oranım mı artmış? O zaman burada ne olmuş? Protein sindirimi var. Değil mi? Burada ne olmuş? Protein artmış. Aynı zamanda su da mı artmış? O zaman burada ne yapmış? Protein sentezi var. Amino asit oranım azalmış ve su oranım artmış mı? Şimdi bakalım arkadaşlar.
Bu sindirim olayıysa ribozom olamaz. Sindirimi gerçekleştiren organelim nedir? Lizozomdur. Hücre içi sindirim demiştim az önce. Bu protein mi sentezliyor? Protein sentezlenmesi hangi organelde gerçekleşir? Ribozomda da olabilir, mitokondride de olabilir, kloroplastta da olabilir. Çünkü bunların kendilerine ait DNA'sı, RNA'sı ve ribozomu vardı. Acele etmeyelim. Üçüncü soruya bakarsak amino asit miktarı mı artmış? Pardon, amino asit miktarı mı azalmış? O zaman bu nedir arkadaşlar? Su miktarı artmış. Su miktarı artıyorsa o zaman bu vatandaş protein sentezli olabilir. Buraya bakalım bir. Burada glikoz miktarı artmış mı? Artmış. Oksijen miktarı da mı artmış? O zaman bu nedir? Solunumdur. O zaman cevabım nedir? Ceyhan'dır, yanlış yaptık. Şimdi nereden anladım gençler? Oksijen ve glikoz artıyorsa bu fotosentez değil midir? Hemen genel denklemini yazıyorum. Karbondioksit artı su, besin artı oksijen. Nedir? Okun sağındakiler artarken solundakiler azalıyor mu? Besin ve oksijen artmış. O zaman bu ne? Fotosentez. Hangi organelde olur? Kloroplastta. Buna baktığım zaman amino asit ve su azalmış mı? O zaman nedir bu da? Amino asit azalıp su mu artmış? Yani n tane amino asit protein artı n-1 su mu? Yine bunlar azalırken bunlar artmış mı? O zaman bu da nedir? Ribozomdur. Protein sentezinin gerçekleştiği organeldir. Bitki ve hayvan hücrelerinde hidrojen peroksit adlı madde organellerin hangisinde oluşur ve yıkılır? Müfredat dışı bir soru ama söyleyeyim. Peroksizom organelinde gerçekleşir. Geçiyorum. Ökaryot hücreler enerji verici bileşiklerin yapısındaki hidrojenleri aşağıdaki organellerin hangisini dış ortamdan alınan oksijenle birleştirerek suya dönüştürür demiş. Arkadaşlar biz su açığa çıkartıyorsak neyi birleştiriyormuşuz? Enerji verici hidrojenleri. Dış ortamdan alınan oksijenle. Yani bu şunu demek istiyor. Enerji verici hidrojenler burada. Besin artı oksijen, karbondioksit artı su. Ne yaptım? Besindeki hidrojenleri aldım. Dış ortamdan alınan oksijenle birleştirdim ve suyu mu çıkarttım? Yani bu olay nedir? Solunum. Güzel bir soruymuş. Solunum nerede gerçekleşir? Mitokondride. Heterotrof bir hücrede ribozomların faaliyeti artışa bağlı olarak hangisi miktarı azalır? Şimdi ribozom ne yapıyordu? Protein sentezliyordu. Denklemimiz neydi? N tane aminoasit, protein artı N-1 su. Bunların miktarı azalırken bunların miktarı artıyordu. Sitoplazmadaki miktarı azalır demiş değil mi bana? Aminoasitin miktarı burada azalıyorsa o zaman sitoplazmada ne olur? Artar. Proteinin miktarı ribozomda artıyorsa sitoplazmada azalır. Suyun miktarı burada artıyorsa sitoplazmada azalır. Cevabım nedir? Yalnız 1. Evet arkadaşlar, sayfa 86'daki 10 soruluk şu testi, çözümlü testi size ödev veriyorum. Gün içerisinde bana notlarınızla birlikte bu testi de çözülmüş bir şekilde atınız. Görüşmek üzere.